Yakın zamanda Malazgirt'te vefat eden CHP Kocaeli Milletvekili Nail Çiler'in babası Raif Çiler, dualarla anıldı.
آمين والحمد لله رب العالمين. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله وخاصة ولروحها الفاتحة.
Malazgirt'ten Gebze'ye dönen Nail Çiler, bugün Gebze'deki iş yerinde taziye ziyaretlerini kabul etti. Taziye ziyaretine Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz, AK Parti Gebze İlçe Başkanı Recep Kaya ve GTO Başkanı Abdurrahman Aslantaş'ın da bulunduğu çok sayıda kişi ve siyasi parti temsilcisi katıldı. CHP Milletvekili Nail Çiler, Kocaeli TV'ye özel konuştu.
Herkese çok teşekkür ediyorum. Tabii acılar paylaştıkça azalır, sevinçler paylaştıkça çoğalır diyorlar gerçekten büyüklerimiz. Bunun doğrusu ben bölgemdeki herkese, hiç parti gözetimi yapmadan herkese, bizi arayan, arayıp da ulaşamayan, SMS gönderen, mesaj gönderen, telefon açan, yanımızda olan ve olmak isteyip de olamayan herkese ailem adına çok teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Allah razı olsun. Herkes bu acılı günümüzde bizi yalnız bırakmadı. Onun için herkese teşekkür ediyorum. Böyle günlerde biliyorsunuz çok konuşamaz insanlar. Gerçekten ne ekerseniz onu biçiyorsunuz diyorum. Başka bir şey söyleyemiyorum. Size de iyi yayınlar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Vekilim, biz teşekkür ederiz. Tekrar başsağlığı diliyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ederim. İyi günler, iyi yayınlar.